Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir ormanda, ağaçların arasında küçük bir kulübede Ayıcık Momo annesiyle birlikte yaşarmış. Bir sabah güneş parlamaya başlamış. "Anne, karnım çok acıktı" demiş. Annesi mutfakta taze ekmek kesiyormuş. "Gel bakalım küçük ayıcığım ama önce bir şey yapmamız gerek" demiş. Momo iki elini havaya kaldırmış. Ay, parmaklarının arası çamur doluymuş. Yemek yemeden önce ellerimizi güzelce yıkamalıyız. Beraber lavaboya gitmişler. Momo minik ellerine sabun almış. Annesi havluyu uzatmış. İşte şimdi tertemiz bir Momo oldun. Momo gururla gülümsemiş. Beraber sofraya oturmuşlar. Momo taze bal ekmeğini yemiş, sütünü içmiş. O günden sonra Momo ne zaman dışarıda oynasa ve karnı acıksa önce ellerini sabunla yıkamayı unutmamış. Sabun ve Momo artık çok iyi arkadaş olmuş. Ve mikroplar Momo'nun ellerine bir daha hiç gelememiş.